Sen kartları açıyorsun, danışanın geldi ve sana sorular soruyor kartlar üzerinden ve bir kart çekmesini istiyorsun. O kartı çekiyor ve kart konuşmaya başlıyor. Muhtemelen de kartı çeken ağlamaya başlıyor.
Evet, o yüzden çok çalışıyor. O yüzden sen de ilk kez denemene rağmen çok doğal olarak doğru sonuçlar aldın. Biz bir grupla pilot çalışması yaptık. O çalışmada da herkes doğru cevabı aldı. Biz sürekli evde Ateş'le ikimiz deniyoruz, yine doğru cevaplar alıyoruz.
Nasıl oluyor da bu kartları açtığında verilen sorulara en doğru cevabı veriyor?
Sebebi şu, bizim bilinçaltımızda zaten bu karakterlerin bilgisi vardı.
Soruyu soran kişi hangi frekansı çalıştırıyor da o rezonans oluşup doğru cevap geliyor?
Göklerdeki yerinden inmiş yeryüzüne, yeryüzünden inmiş yerin altına. Kim bilir nerelerde. Şöyle yaparız o açılımda. İlk bunu seçer mesela. Ondan sonra deriz ki peki sen bu olduğun halde narsist seni böyle gördüğü halde sen kendini nerede görüyorsun deriz. Gider mesela yerin altındakini seçer.
Ben sizden bu çalışmayı ejderha sembolleriyle beklerdim. Neden ejderha değil de bunlar?
Şimdi Kişteyana dokuz gözlü. 9 kere uğursuz diyorum ben. Kişteyana Kam'ın görevini unutmasını sağlatmaya çalışıyor. Kam buraya açıkçası bir hastalıktan, hatta bir salgın hastalıktan kurtulmaya geldi. Bir kişiyi kurtarmakla görevli.
Yardım için geldi, yardım istiyor.
Evet.
İşi var.
Ama Kişteyana onu kendisine çekiyor, aklını çeliyor.